Maaşlar bugün yatar mı acaba?
O ne demek şimdi?
Bugün yatmasını çok istiyorum.
İyi ama yani siz isterseniz yatar zaten.
<gasps> Çok istiyorum Mutlu, çok istiyorum. Hadi ne olur bugün yatsın, bugün yatsın, bugün yatsın.
Ece, sen ödüyorsun ya maaşları.
Hayır.
Aa, bir dakika. Ortada parayı yöneten başka bir ortak mı var? Yani gizli bir güç mü var?
Dünyayı yöneten beş büyük aile gibi bir şey mi yani? Onu mu diyorsun?
Yani ya.
Taksidim var, ödemem lazım.
Ne taksidi?
Borç aldım, onun taksidi.
Taksitli borç. Evet. Kredi gibi mi?
Hayır, bir arkadaştan.
Bir dakika, bir dakika. Tanıyor musun bu arkadaşı?
Yo.
Tanımadığın bir arkadaştan borç aldın. Ve tahmin ediyorum yüksek faizle, doğru mu?
Evet Tuncay nereden bildi?
Ece, tefeciden para almışsın.